Spor Toto yedinci hafta derin analizine hoş geldiniz. Birinci maç. Göztepe bu sezon özellikle iç sahada taraftarının desteğini arkasına alarak dinamizm yaratmayı başaran bir takım görüntüsünde. Hücum geçişlerinde hızlı ve dikine oyun tercihleri rakip savunmayı hazırlıksız yakalama üzerine kurulu. Ancak defans hattında pozisyon alma sorunları ve bireysel hatalar dikkat çekiyor. Bu zayıflık özellikle baskı altında pas yaparken rakibe fırsat tanıyabiliyor. Beşiktaş cephesinde ise oyun planı daha çok orta alan hakimiyetine ve kanat varyasyonlarına dayanıyor. Eksik oyuncular nedeniyle rotasyonda zorunlu değişiklikler olsa da takımın tecrübesi ve maçları çevirebilme gücü öne çıkıyor. Deplasmanda baskıyı kırmak adına tempoyu düşürme, oyunu soğutma ve fırsat bulduğunda etkili bitiricilik önemli olacak. Bu yaklaşım Beşiktaş'ın kazanma ihtimalini artırıyor. İki takımın oyun kimliklerine bakıldığında maçın yüksek tempolu geçmesi muhtemel. Göztepe'nin özellikle kanatlardan üretkenlik araması ve erken baskı denemeleri, Beşiktaş'ın ise geniş alan bulduğunda sonuç getirecek hücumlarla cevap vermesi bekleniyor. Orta saha mücadelesi ve ikinci topları kazanma başarısı maçın kaderini tayin edecek en kritik noktalardan biri olacak. Sonuç açısından bakıldığında Göztepe ev avantajıyla gol bulabilir. Ancak Beşiktaş'ın tecrübesi ve geniş kadro kalitesi dengeleri lehine çevirebilir. Maçın çift taraflı gollere açık olması yüksek ihtimal. Bu bağlamda mücadelede kontrollü başlayan, sonradan hızlanan bir oyun görebiliriz. Tahminim Beşiktaş'ın zor da olsa sahadan iki birlik galibiyetle ayrılması yönünde. İkinci maç. Ev sahibi taraf şu ana dek ligde büyük sıkıntı yaşıyor. Son maçlarda puan çıkarma konusunda başarısızlar ve gol yollarında verimsizlik göze çarpıyor. Ev sahibi maçlarında gol atma ortalamaları düşük. Savunmada ise bireysel hatalar öne çıkıyor. Özellikle kontra ataklara açık verilmesi ve orta sahada baskı kurulunca zorlanmaları takımın sorunlu yönlerinden biri. İç saha avantajını kullanamazsa Eyüpspor'un tempolu baskısı karşısında savunma dengesini kaybedebilir. Eyüpspor ise nispeten daha istikrarlı ama onun da zorlukları var. Deplasmanda defansif zafiyetleri yüksek. Bazı maçlarda geç açılması karşısında zaman daralıyor. Hücum presleri ile rakibi sıkıştırma kapasitesi var. Kanatlardan yaptığı ataklarla tehlike yaratıyor. Ancak maç içinde skor avantajını koruma konusunda zaman zaman hata yapabiliyor. Pas yüzdesi, top hakimiyeti ve ceza sahasına girme oranları ev sahibine kıyasla daha iyi. İki takımın geçmiş maçlarına baktığımızda Eyüpspor'un Gençler Birliği karşısında üst üste galibiyetleri var. Başkent temsilcisi bu rakip karşısında savunma yönünden açık veriyor. Maçların çoğunda toplam gol sayısı ikiden az veya üç gol bandına yakın. Her iki takımın da gol atma potansiyeli var ancak maç temposu ve orta saha mücadelesi belirleyici olacak. I S O X G değerlerine göre Eyüpspor'un gol üretme beklentisi biraz daha yüksek görünüyor. Sonuç olarak bugün Eyüpspor'un daha mantıklı galibiyet adayı olduğunu düşünüyorum. Gençler Birliği savunmada eksik kalırsa açığı Eyüpspor iyi değerlendirir. Ancak ev sahibi taraftar baskısı ve maç içi ritim yakalama durumu bir nebze denge kurabilir. Tahminim Eyüpspor iki bir galip gelir.
Üçüncü maç, ev sahibi Antalyaspor bu sezon evinde daha çok puan çıkartan ancak deplasmanda istikrar sağlayamayan bir takım olmuş. Toplam maçlarda attığı gol ortalaması evinde belirgin şekilde yüksek, savunması ise özellikle rakip presine maruz kaldığında geç çözüm buluyor. Rakip baskıyı savuşturamadığı anlarda hatalar artıyor. Öte yandan ilk golü yeme eğilimi sık. Maç başlangıcında savunma konsantrasyonu kritik. Kayserispor tarafında ise son altı maçta galibiyet sayısı düşük, beraberlikler ve kayıplar mümkün senaryolar arasında. Rakip sahada topa sahip olma oranı genelde düşük. Kontra atak ve duran top organizasyonlarıyla sonucu değiştirmeye çalışıyor. Hücum presinden kaçıp savunma çizgisini kaybetmediği maçlarda daha çok direnç gösteriyor. Ancak gol yollarında etkinlik düşük. Ceza sahasına girme ve isabetli şut oranları sınırlı. İki takımın geçmiş karşılaşmalarına bakıldığında maçların çoğu üç gol altında bitmiş. Her iki takım da gol atsa da skoru belirleyen savunma organizasyonu olmuş. Orta saha mücadelesi ve ikinci toplar maçı şekillendirecek unsurlar olacak. Antalyaspor'un iç saha avantajı, Kayserispor'un defansif zaaflarıyla birleşince ev sahibine üstünlük sağlayabilir. Fakat Kayserispor'un sabırlı oyunuyla sürpriz bir puan alması da mümkün. Sonuç tahmini: Antalyaspor bir tane farkla kazanır. Maç toplam gol yönünden düşük geçer, Kayserispor'un gol atma şansı var ama skoru değiştirmesi zor görünmekte. Dördüncü maç, ev sahibi takım son dönemde sahasında gol yemeden çıktığı maçlarla moral topladı. Savunma direnci özellikle ilk yarılarda dikkat çekiyor. Hücumda tempolu çıktığında rakip savunmaları yıpratma kabiliyeti var. Orta sahadan dikine paslarla ceza sahasına girişleri etkili kullanıyor. Ancak eksik oyuncular olursa alternatif rotasyonlara girerken koordinasyon sorunları yaşanabiliyor. Gaziantep ise deplasmanda baskı altında oynarken fiziksel olarak geride kalıyor. Topa sahip olma oranı düşük, top kayıpları sonrası savunma zaafı veriyor. Hücum enerjisini genelde ikinci yarılara saklıyor. Duran toplar ve çabuk kontra ataklarla gol bulma şansı yakalıyor. Gol yollarında şansları sınırlı ama rakibin savunma zaaflarından yararlanabilirse eşitliği bozabilir. Geçmiş karşılaşmalara bakıldığında Trabzonspor'un sahasında Gaziantep karşısında istikrarı yüksek. Büyük çoğunlukla kazanmış, gol yememe serileri yakalamış durumda. Maç skor beklentisi genelde ikiye üç gol bandında. Karşılıklı gol olasılığı yüksek görünüyor. Orta sahadaki mücadele, ikinci toplar ve oyunun temposunu kontrol etmek belirleyici olacak. Sonuç tahmini: Trabzonspor iki bir kazanır. Maç toplam gol yönünden üç gol altı düzeyinde geçer. Gaziantep'in de gol bulma ihtimali var fakat galibiyet ev sahibine yakın. Beşinci maç. Başakşehir son haftalarda iç sahada zayıf puanlar alıyor. Maçlara tempo koymada ve baskıyı sürdürmede zorlanabiliyor. Orta sahada top kayıpları meydana geliyor. Rakip hızlı hücumlara geçince savunma bölgesinde açıklar oluşuyor.
Hücumda ise duran toplar ve set oyunlarından üretkenlik biraz artmış durumda. Fakat gol yollarında süreklilik yok. İç saha avantajı ev sahibi için kritik ama motivasyon ve kadro derinliği belirleyici olacak. Alanyaspor deplasmanda nispeten daha dengeli oynuyor. Savunma organizasyonu görece dikkatli, geçen maçlarda gereksiz pas riski azaltıldı. Hücumda kanatlara açılmalarla tehlike yaratıyor. Özellikle ceza sahasına girme ve bitiricilik yönünden potansiyel taşıyor. Orta saha mücadelelerinde karşı baskı kurabildiği maçlarda geri düşmeyi dengeleyebiliyor. Eksik oyuncular varsa da sistem bütünlüğünü koruma çabası görülüyor. İki takımın baş başa geçmişi gösteriyor ki maçlarda gol sayısı genelde orta düzeyde, toplam gol yönünden sık sık iki ile üç gol arasında sonuçlanmış karşılaşmalar var. Başakşehir'in iç sahada gol atma ve gole izin verme oranı Alanyaspor'a göre biraz daha yüksek. Karşılıklı gol olasılığı makul. Orta saha hakimiyeti ve ikinci toplar maçın kaderini etkileyecek başlıca unsurlar. Tahminim Başakşehir iki bir kazanır. Maç toplam gol yönünden üç gol altı profilinde geçer. Alanyaspor'un gol bulma şansı var ama yenilgiyi engellemesi zor görünüyor. altıncı maç. Kocaelispor ligde istikrar arayan taraf. Son on maçta mağlubiyeti az, yenilmezliğini korumuş durumda. Özellikle ev sahibi sahada baskı kurma, topu tutma ve rakip yarı alanda çoğalma yönünden avantajlı. Hücumda fazla risk almamaya çalışırken set oyunlarından ve duran toplardan gol bulma çabası fark ediliyor. Savunma dizilişinde hatalar olduğunda ise ceza sahası içinde panik yaşama eğilimi görülebiliyor. Çaykur Rizespor ise deplasmanda zorlanan, zaman zaman oyun bütünlüğü sağlayamayan bir takım. Topla oynama oranı genelde düşüyor. Pas isabetleri ve ceza sahasına girme istatistikleri sınırlı kalıyor. Hücum fırsatlarını değerlendirmede gecikiyor ve rakibin baskı kurduğu dönemde savunma bloğu çözülebiliyor. Ancak duran toplarda ve kontra ataklarda anlık çözüm potansiyeli var. İki takımın geçmiş karşılaşmalarında maçların çoğu orta tempoda geçmiş, gol sayısı genelde iki ile üç arasında olmuş. Kocaelispor evinde gol atma ve pozisyon yaratma konusunda biraz daha güven veriyor. Rizespor'un açık alan bulması halinde gol şansı olsa da maç kontrolü ev sahibi eline geçebilir. Orta saha mücadelesi ve top kayıplarında hızlı toparlanma kritik olacak. Tahminim, Kocaelispor bir farkla kazanır, skor yaklaşık olarak iki bir yönünde. Maç toplam gol yönünden üç gol altı profilinde geçer. Rizespor gol atsa da ipleri koparamaz. yedinci maç. Ev sahibi ekip son beş maçında iki galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet alarak dengesiz bir form grafiği çiziyor. Rakip ise aynı dönemde üç galibiyet ve iki beraberlik elde ederek daha istikrarlı görünüyor. Ev sahibinin savunma zaafları dikkat çekerken rakip hücumda etkili bir performans sergiliyor, özellikle deplasman maçlarında puan toplama konusunda başarılı. Başa baş istatistiklerde rakip üstünlük sağlıyor. Son yirmi dört karşılaşmada yirmi bir galibiyet almış. Ev sahibi bu maçlarda sadece bir kez kazanabilmiş. Sezon başından beri ev sahibi ortalama bir buçuk gol yerken rakip maç başına iki golün üzerinde atıyor. Top hakimiyeti ve şut sayısında da rakip önde.
Eksiklere bakıldığında rakip önemli savunma ve orta saha oyuncularından yoksun olacak. Bu da hücum gücünü etkileyebilir. Ev sahibi ise tam kadroya yakın ancak kondisyon sorunları yaşayabilir. Taktiksel olarak rakip kontra ataklara yönelecek, ev sahibi ise set hücumlarında şans arayacak. Genel verilere göre rakip favori konumda. Tahminim iki bir rakip galibiyeti. sekizinci maç. Samsunspor, Süper Lig iki bin yirmi beş sezonunda evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlayacak. Ev sahibi ekip son beş maçında bir galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyet alarak istikrarsız bir performans sergiledi. En son Antalyaspor'a bir iki mağlup oldular. Fatih Karagümrük ise son beş maçında bir galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyetle benzer bir tablo çizdi. En son Kasımpaşa'ya sıfır bir yenildiler. Samsunspor'un savunma hattı son maçlarda kalesinde sıkça gol gördü. Özellikle Antalyaspor karşısında savunma direnci düşük kaldı. Fatih Karagümrük ise ofansif anlamda üretkenlik konusunda sıkıntılar yaşadı. Son üç maçında yalnızca bir gol kaydedebildiler. Bu da hücum hattının etkinliğini sorgulatıyor. Her iki takım da bu maçta galibiyet hedefliyor. Samsunspor ev sahibi avantajını kullanarak hücum gücünü artırmak isteyecek. Fatih Karagümrük ise savunma güvenliğini ön planda tutarak kontra ataklarla etkili olmaya çalışacak. Maçın temposu, orta saha mücadelesi ve bireysel hatalara bağlı olarak şekillenecek. Güncel form durumları ve istatistikler göz önüne alındığında maçın berabere bitme ihtimali yüksek görünüyor. Her iki takımın da galibiyet için mücadele edeceği bu karşılaşmada bir birlik bir skor tahmini mantıklı olacaktır. Dokuzuncu maç. Galatasaray ligdeki hegemonyasını sürdürürken son haftalardaki performansıyla özellikle ofansif çeşitlilik ve etkili orta saha kontrolüyle öne çıkıyor. Evindeki istatistikleri ezici üstünlüklerle dolu, yüksek topa sahip olma oranları ve kaliteli pas yüzdeleri oyunu rakip yarı alanda kurma stratejisinin bir yansıması. Son beş resmi maçında aldığı galibiyetler takımın hem motivasyon hem de form olarak zirvede olduğunu gösteriyor. Konyaspor ise sezonu zorlu geçiriyor ve deplasman performansları majör bir endişe kaynağı. Defansif organizasyonda yaşadığı sıkıntılar özellikle çabuk pozisyon geliştiren rakiplere karşı zafiyet yaratıyor. Son bir aydaki sonuçlar takımın gol atmakta ve hatta beraberlik için bile ciddi mücadele ettiğine işaret ediyor. Orta saha etkinliğinin düşük olması savunmaya yapılan baskıyı daha da artırıyor. Bu maçın temel belirleyicisi Galatasaray'ın hücum baskısına Konyaspor'un ne kadar dayanabileceği olacak. Sarı kırmızılı ekip erken bir golle skoru açarak rakibini planlarından edebilir. Konyaspor için ise defansif disiplin ve kontrataklardaki etkinlik hayati önem taşıyor. Ancak form ve kalite farkı burada kritik bir rol oynuyor. Tahmin, güncel veriler ve istatistiksel dominantlık ışığında Galatasaray'ın bu maçı rahat kazanacağı öngörülüyor. Galatasaray üç, Konyaspor sıfır. onuncu maç, Bayer Leverkusen. Tüm turnuvalardaki yenilmezlik serisiyle Avrupa futbolunun en formda takımı olarak öne çıkıyor. Yüksek basma, kontrollü oyun kuruluşu ve inanılmaz bir son periyot gol yeteneği ile rakibini fiziken ve mentalman tüketiyor.
Özellikle kanatlardan gelen ölümcül ortalar ve ikinci top kullanımları başlıca tehdit unsuru. Borussia Mönchengladbach ise inişli çıkışlı seyrine devam ediyor. Deplasmanda defansif dengede sürekli sorun yaşıyor. Özellikle erken gol yemek ve ardından oyunu toparlayamamak en büyük handikapı. Buna karşın hızlı pozisyona girme ve duran top etkinliği gibi silahları onlar için umut ışığı olabilir. Ancak istikrarsızlık en büyük düşmanları. Bu maçın anahtarı orta saha mücadelesinde gizli. Leverkusen'in ezici top hakimiyeti Gladbach'in kontratak için fırsat yaratabilir. Ancak Leverkusen top kaybı sonrası anlık presle alanları çok iyi kapatıyor. Gladbach'in defansif disiplini ve erken direnç göstermesi skorun şekillenmesinde belirleyici olacak. Tahmin, form, istatistik ve saha avantajı mutlak favorinin Leverkusen olduğunu gösteriyor. Gladbach'in zayıf deplasman performansı da eklenince net bir sonuç bekleniyor. Bayer Leverkusen üç, Borussia Mönchengladbach bir. on birinci maç. Fransa'nın iki devi Lig birin en sert rekabetlerinden birinde burun buruna geliyor. Paris Saint-Germain ligdeki ezici üstünlüğünü sürdürürken özellikle ofansif istatistiklerle adeta farklı bir galakside oynuyor. Son beş lig maçının hepsini kazanan ekip attığı yüksek gol sayısı ve yaratılan şut istatistikleriyle rakibini sürekli baskı altında tutmayı başarıyor. Hücumdaki çeşitlilik ve bireysel beceriler en büyük silahı. Marsilya ise sezon boyunca tutarsız bir grafik çizdi. Velodrom'daki gücüne rağmen defansif organizasyonda yaşadığı ciddi sıkıntılar ve özellikle merkezdeki güven vermeyen duruş onları zor duruma düşürüyor. Son haftalardaki sonuçlar takımın özellikle güçlü rakipler karşısında oyunu dengede tutmakta ne kadar zorlandığını açıkça gösteriyor. Maçın kaderi, orta saha mücadelesi ve P S G'nin yıldız hücumcularını Marsilya'nın nasıl sınırlayacağında gizli. Ev sahibi takımın yüksek pres ve fiziksel mücadeleyle P S G'nin oyun kurulumunu bozması şart. Ancak P S G'nin hızlı kontrataklardaki etkinliği, Marsilya'nın bu agresif tutumunun arkasında bırakacağı alanları acımasızca cezalandırabilir. Tüm bu veriler ışığında P S G'nin sınıf farkı ve muhteşem formuyla galip gelmesi bekleniyor. Marsilya bir, Paris Saint-Germain üç, on ikinci maç. iki Hollanda devi, Eredivisie'nin zirve mücadelesinde kritik bir karşılaşmaya hazırlanıyor. P S V sezona damgasını vuran ezici bir formla liderliğini sürdürüyor. Yüksek basma, ofansif çeşitlilik ve son derece etkili kanat oyunuyla rakiplerini adeta eziyor. Evindeki istatistikleri mükemmele yakın, attığı yüksek gol sayısı ve her maça yüksek tempoyla başlayan agresif futbolu en büyük silahı. Ajax ise son yılların en sancılı dönemlerinden birini geçiriyor. Defansif olarak ciddi anlamda kırılgan ve organize olamıyor, özellikle deplasmanda yaşadığı kayıplar takımın özgüvenini derinden sarsmış durumda. Orta saha hakimiyetindeki zayıflık savunmayı daha da savunmasız bırakıyor. Gol yemeden önce oyunu dengede tutmakta büyük zorluk çekiyorlar.
Bu maçın en belirleyici faktörü P S V'nin erken gol bulup bulamayacağı olacak. Ajax erken bir gol yerse mental olarak çökme riski taşıyor. P S V'nin yüksek defans hattı Ajax'ın hızlı forvetleri için kontratak fırsatı yaratabilir. Ancak Ajax'ın bu fırsatları ne kadar değerlendirebileceği büyük bir soru işareti. Tüm bu veriler ışığında P S V'nin saha avantajı, formu ve Ajax'ın içinde bulunduğu kriz düşünüldüğünde net bir favori var. P S V üç, Ajax bir. on üçüncü maç, İngiliz futbolunun iki devi Old Trafford'da kritik bir üst düzey lig mücadelesi için karşı karşıya geliyor. Manchester United son haftalarda inişli çıkışlı bir performans sergiliyor. Defansif organizasyondaki ciddi sorunlar, özellikle merkezde yaşanan sıkıntılar ve top kaybı sonrası anlık geçişlerde yaşanan dağınıklık en büyük handikapları. Gol yemeden duramama sorunu, istikrar arayışlarının önündeki en büyük engel. Chelsea ise sezon boyunca tutarsız bir grafik çizdi. Teknik direktörün ofansif futbol vizyonuna rağmen defansif dengedeki zafiyetler ve özellikle deplasmanda alınan kötü sonuçlar takımı olumsuz etkiliyor. Buna karşın genç ve dinamik forvet hattının hızlı kontrataklardaki etkinliği onlar için en önemli tehdit unsuru. Orta sahada fiziksel üstünlük kurma çabaları maçın kaderini belirleyebilir. Bu karşılaşmanın temel belirleyicisi iki takımın da defansif açıklıklarını ne kadar minimize edebileceği olacak. United'ın yüksek basma eğilimi arkasında Chelsea'nin hızlı oyuncuları için tehlikeli alanlar bırakabilir. Benzer şekilde Chelsea'nin zayıf ön libero bölgesi United'ın hücum oyuncularına alan yaratma fırsatı verebilir. Orta saha savaşı bu nedenle son derece kritik. Tüm bu veriler ve güncel form dikkate alındığında iki takımın da birbirinin zayıf yönlerinden faydalanabileceği bol gollü bir beraberlik en olası senaryo gibi görünüyor. Manchester United iki, iyi Chelsea. on dördüncü maç. İngiliz futbolunun zirve mücadelesinde iki dev Emirates'te kritik bir sınav veriyor. Arsenal son haftalardaki performansıyla özellikle savunma organizasyonu ve yüksek presiyle dikkat çekiyor. Evindeki istatistikleri oldukça güçlü. Gol yememe oranları ve özellikle kanatlardan etkili olan hücum varyasyonlarıyla rakibini zorluyor. Takım son beş lig maçında gösterdiği performansla özgüven tazeledi. Manchester City ise her zamanki gibi dominant top hakimiyeti ve sistematik hücum organizasyonuyla fark yaratıyor. Ancak son bir ayda oynadığı yoğun maçlar ve özellikle UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki mücadele kadroda bir miktar yorgunluk izleri bırakıyor. Deplasmanda daha kontrollü oynayan City, orta sahadaki teknik üstünlüğüyle oyunu yönlendirme peşinde. Bu maçın kaderi orta saha savaşında ve iki takımın pres disiplininde şekillenecek. Arsenal'in erken gol bulması ve oyunu kendi istediği hıza çekmesi kritik önem taşıyor. City ise topu uzun süre kendi ayaklarında tutarak rakibini yıpratma ve arka alanlara sızan forvetleriyle fark yaratma planı yapacak. Set parçaları da önemli bir gol çeşidi olabilir.
Tüm bu veriler ışığında iki takımın da birbirinin avantajlarını nötrleyeceği güçlü bir mücadele bekleniyor. Ancak Arsenal'in evindeki defansif disiplini ve City'nin yorgunluk faktörü beraberliğe işaret ediyor. Arsenal bir, Manchester City bir. on beşinci maç. İtalyan futbolunun en tutkulu derbilerinden biri olan Derby della Capitale her zamanki gibi elektrikli bir atmosfere sahne olmaya aday. Lazio son haftalarda özellikle savunma disiplininde gösterdiği ciddi performansla dikkat çekiyor. Takım düşük blokta organize olup hızlı kontrataklarla özellikle kanat çizgilerinden etkili olmaya çalışıyor. Evindeki istatistikleri özellikle gol yememe konusunda oldukça güçlü bir tablo çiziyor. Roma ise teknik direktörü Daniele De Rossi ile yeni bir enerji yakalamış durumda. Ofansif oyuncularının formunun yükselişe geçmesi ve hücumda yarattığı çeşitlilik takımın en büyük gücü. Ancak defansif dengedeki dalgalanmalar ve özellikle kontrataklara karşı zafiyetleri bu derbi gibi yüksek tempolu bir maçta en büyük endişe kaynağı olabilir. Bu maçın kaderi orta saha mücadelesi ve alan savunmasında şekillenecek. Lazio'nun disiplinli ve kompakt bloku Roma'nın yaratıcı orta saha oyuncularını ne kadar etkisiz hale getirebilecek? Buna karşılık Roma'nın yüksek basma eğilimi arkasında Lazio'nun hızlı forvetleri için tehlikeli alanlar bırakabilir. Duran toplar her iki taraf için de kritik bir gol silahı olabilir. Tüm bu faktörler ve derbinin doğasında olan dengeli yapı göz önüne alındığında iki takımın da birbirini yenemeyeceği gergin ve tek gollü bir beraberlik en olası senaryo gibi görünüyor. Lazio bir, bir, Roma. Spor Toto yedinci hafta derin analizi burada son buldu. Buraya kadar dinleyen herkese teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınız ile katkı sağlayabilirsiniz. Herkese bol şans.